Hoş geldin Cezayir Türk.
Hoş bulduk. İçeride mi Tatavlalı?
İçeride seni bekliyor. Üzerinde emanet yok değil mi?
Var. Geri verene kadar Allah'ın emaneti üzerimizde. Onu taşıyoruz.
Geç.
Ne sığar ki cihan,
Hoş geldiniz.
ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, bir mekana sığmazam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Cezayir. Dakiksin. Buyur otur.
Kütüphanede buluşsaydık Tatavlalı. Daha sakin olurdu.
Monte Cristo Kontu. Ben kalabalıkta okumayı severim. Hapishanede alıştım. Koğuşun gürültüsünde okuya okuya alıştım. Sessizlik de kafama girmiyor.
Sen zahmet etme, ben sana anlatırım.
Güzel kitap. Dostluk, arkadaşlık gibi saçmalıklara inananların yediği kazıkları anlatıyor.
Bence okuduğundan hiçbir şey anlamamışsın. Hiç boş yere gözlerini yorma.
Çok düşüncelisin. Ama merak etme. Ben kendime iyi bakarım. Asıl sen kendini boşuna yoruyorsun. Yani çok stresli bir hayatın var cancağızım. Yani stres İnsanın baş düşmanı. Ha bu arada ne yersin? Ne sipariş edelim?
Hiçbir şey, su yeterli.
Hemen efendim.
Rahat ol cancağızım. Seni zehirlemeyeceğiz. Bak bu mekanı sen seçtin. Ha bu arada levrek buğulamayı tavsiye ederim. Yani ben her geldiğimde söylerim. Benden sana tavsiye.
Ha, biliyorsun yani burayı.
Ben İstanbul'un bütün deliklerini bilirim Cezayir.
Memleketteki bütün lağım fareleri sana çalışıyor. Her deliği bilmen normal. Yalnız dikkat et, İstanbul'un altı üstüne gelince yönün şaşar. Sonra kaçacak delik bulamazsın Tatavlalı.
Sen mi getireceksin İstanbul'un altını üstünü? <laughs> Ya güzel adamsın Cezayir. Yani bileğin sağlam, yüreğin kavi. Anladık da koskoca İstanbul'da yani seni yutar. Akıllı olmazsan seni yutar. Ama akıllı olursan sana da yeter.
Şimdi bu teklif mi? İş mi konuşuyoruz?
Her zaman. İstanbul dünyanın göbeği cancağızım. Yakında bütün dünya bu şehirden yönetilecek. Biz yöneteceğiz. Hem İstanbul'da hem de dünyada. Şimdiden tarafını seç.
Güzel. Güzelmiş. Ben sizle çalışayım, siz de beni kollayın. Bu mu?
Yok artık ya. Henüz sen bizimle çalışacak çapta değilsin. Cezayir. <laughs> Ya yanımıza çalışırsın ancak. Yani şimdilik bakarsın sonra değişir. Henüz daha erken Cezayir, erken.
Kabul edersek kendimizi sağlama alıyoruz. Orasını anladık peki. Kabul etmezsek ne oluyor?
Bilmem. Benim seçeneğim çok. Ama senin seçeneğin pek yok.
40 katır mı? 40 satır mı diyorsun yani?
O kadar bile seçeneğin yok diyorum. Gücünü bil, aklını kullan Cezayir. Delikanlılık para etmez ama para birçok delikanlıyı harcar.
Buyurun efendim.
Firavun kralken Musa çobandı. Firavun'un kılıcı çifte su verilmiş çelik, Musa'nın asası kuru bir daldandı. Firavun'un kılıcı Musa'nın etini kesmedi ama Musa'nın asası Kızıldeniz'i ortadan böldü. Anlayacağın her Firavun'a bir Musa, her Musa'ya da bir asa yeter. Tatavlalı.
Rivayetlerden değil, gerçeklerden ders çıkar cancağız. Musa'nın arkasından koşanları Hitler'in elinden niye kurtaramadı o asa? Ben söyleyeyim. Mesele asa meselesi değil. Mesele kasa meselesi.
Hitler Berlin'deki bir lağım çukurunda kendi kafasına sıkarak intihar etti. Tatavlalı. Yani nasıl başladığın değil, meseleyi nasıl bitirdiğin hatırlanır.
Arkandaki dört ihtiyara mı güveniyorsun? Yoksa etrafında topladığın kendi kaderini bile çizmekten aciz Türkiye Cumhuriyetleri hayalperestlerin temsilcilerine mi büyük bek? Onlarla hangi dilde konuşuyorsunuz kendi aranızda? Göktürk alfabesiyle mi, İngilizceyle mi? Çünkü onların memleketlerinde de dolar geçiyor.
Bizi para değil, töre bir araya getirdi. Yakında sen de sahiplerini de anlayacaksınız. Peki sen yularını ellerinde tutan sahiplerinle hangi dilde anlaşıyorsun Tatavlalı? Sahip, siz konuşmuyorsunuz değil mi? İbanlarınız konuşuyor.
<laughs> Seninle sohbet etmek güzel. Sevdim seni. Daha sık görüşelim.
Ama ben seni hiç sevmedim Tatavlalı. Sahiplerini de sevmedim, sevmeyeceğim. Kimin canı yanacak, kimin gözyaşı akacak, onu da zamanla göreceğiz.
Benim canım yanmıyor be Cezayir. Vallahi bak. Ya bu yaşıma geldim, onca şey yaşadım. Üzülmedim, üzülemedim, ağlayamıyorum. Doktora gittim, alternatif tıp denedim, maaşlı psikolog tuttum, inanır mısın? Yani yok, tık yok. Yani sırf ağlamak için acıklı bir filme gittim, inanır mısın? Etrafımdaki herkes salya sümük, bende tık yok. Ağlayamıyorum. Bir damla gözyaşım akmıyor. Ağlayamayan insan olur mu? Oluyor. İşte ben.
His falan yok bende. Vicdan yok, merhamet yok. Bak, parayla bir tek bunu satın alamadım. Hı? Enteresan.
Merak etme. Ben seni ağlatırım.
Yok, yok vallahi yok. Yani kaç kişi denedim. Hı, olmuyor. Ama ben kaç adamın anasını ağlattım biliyor musun Cezayir? Sabit falan geldin geçtin. Helal olsun. Havayı da kapmışsın. Sabit de sıkı çocuktur ha, harbi çocuktur. Sağlamdır ama cahil işte, töre möre işlerine kaptırdı kendini gitti. Aptal yani. Ben ona benzemem Cezayir. Onun gibisi kapımda sürüsüyle var. O yüzden kendini de yorma, beni de yorma. Benden aldığın paraları bana getir.
Gel kendin al. Sabit biliyor paraları nerede tuttuğumu. Konum atsın. Beraber gelin.
Uğraştırma beni Cezayir ya. Kolumu kaldıracak halim yok diyorum. Israr ediyorsun. Bu şehir bizim Cezayir. Her metrekaresi. Kötülük öyle bildiğin gibi, sandığın gibi kolay değil. Organizasyon ister, zeka ister. Ama iyilik tembel işi, aptal işi. Ben aptal biri değilim Cezayir. Senin gibi bir düşmanımın karşısına silahsız, külahsız gelmem. Etrafına iyice bir bak. Ben her yerdeyim Cezayir. Şuradaki adam benim. Şu arka masadaki aile benim adamlarım. Kapıdaki vale, arkamdaki adamlar hepsi benim adamım. Tezgahıma hoş geldin Cezayir Türk. Kolumu indirmemle bütün namlular senin üzerine döner. Vücudunda açılan bir delikten 10 mermi geçirtirim.
Tamam mı? Bitti mi şovun?
Bitmedi. Ama nasıl biteceği sana bağlı.
Bana sorarsan hiç vakit kaybetme. Silahsız milahsız böyle otururken sıktır kafama bitsin. Çünkü sen yapmazsan bir gün eninde sonunda kafana ben sıkacağım Tatavlalı.
<laughs> Ya asıl şovu sen yapıyorsun Cezayir. Ya ben seni öldürmek isteseydim, o içtiğin bardaktan su var ya, o senin son yudumun olurdu. Benim derdim benden aldığın paralar Cezayir. Sonrasına bakarız. İş mermi sıkmaya kalsın. Sen benim paramı getirmeye bak.
Bütün derdim para mı? Tamam. Paraları getireceğiz. Ne zaman, nereye dersen.
24 saat sabrederim en fazla. Cezayir Türk. Sana güveniyorum. Yamuk yapmazsın sen.
Merak etme. Ben sözümü yutmam. Tutarım. Tansu.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.